Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Bu videomda sizlerle kayınvalidemlerdeyiz. Ve birkaç gündür onlarla kalacağız. Onları ziyaret edeceğiz. Şimdi çok güzel bir kahvaltı hazırladılar. Bakın. Burada benim prensesim var. Ece. Benim yeğenim. Eşimin ortanca abisinin prenses kızı. Kuzenler bir arada toplaştı. Hadi bak bakalım Timur nereye gidiyor. <laughs> Beraber oyun oynuyorlar. Tam bir Timur aşığı. Kayınvalidem şimdi çok güzel bir kahvaltı hazırlamış. Sabah bir kalktım kahvaltı var. Ay çok özlemişim. Sesimde de tuhaf bir çatallaşma var. Herhalde ceyranda kaldım.
Ya bulamadılar.
Şurada kayınvalidem yapıyor.
Ay gerçekten mi? Şey A T V açalım.
Ne oldu, buldular mı?
O bu kız kız ölü bulunmuş ya.
No. Ben sana dün demedim mi ölüdür o kız diye.
Ay yavrum, ay yavrum, ay yavrum.
Burada da yengem var.
Şey, görümce. Bir şey yapmasınlar, bir şey yapmasınlar.
<laughs>
Bir şey yapmasınlar, bir şey yapmasınlar. Gülcan adamlar.
Eltim.
Merhaba.
Eltim. <laughs> en, en ufakları benim.
Evet.
Bir, bir büyüğümüz Aynur ablam. Bir büyüğümüz Dilek abla.
Bu şey kimle konuşuyor?
Bebeğim ben kız ben meşhur oldum.
Ben biri yaptı.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaynanam beni dövüyor diye bir video çeksen trilyoner olurum biliyor musun? Beni iki bir tokatlar mısın?
İyi maşallah.
<laughs> İki bir tokatlasana beni. Hadi gelin.
Burada etler, tavuklar, sebzeler artık diyor neler gelmedi diyor.
Kayınvalidem çok güzel bir kahvaltı hazırladı bize.
Alt kat Mehmet'in evi diye diyor. Mehmet'in Meryem'in evine doğurdular mı diyor.
Timur uyudu. Hatırlıyor musunuz, başını vurmuştu. Şimdi biraz geçmeye başladı. Şimdi böyle islikleri olmuş teyzeleri. Saç öne geliyor, berbere götürmedik diye babaannesi bağlamış. Kusum benim. Şimdi burada oturuyorum. Aynur abla kahve yapıyor herhalde. Oturacağız, kahvemizi içeceğiz. Benim tütülü güzel kızım da burada. Ben de çay içiyorum. Timur'u uyuttum ya.
Dişi çıkıyor herhalde. Herhalde değil de yani dişi çıkıyor. Şuradaki dişi çıkıyor ve gerçekten var ya sürekli böyle mıy mıy mıy. Zor, onun için de zor. Dişleri acıyor farkındayım ama aşırı bunalttı.
Sebep mi ne? Ortalık yangın yeri, virüs var, virüs.
Evdeyiz yani bir yere gitmiyoruz.
Söylüyor, söylüyor.
Vakit geçiriyoruz ailelerimizle. Birkaç gün daha buradayız. Ablamın ellerinden kahve içiyoruz, kahve.
Senin diyormuş işediğini söylüyor.
Bakın aşağıda kim var? Kadir amcanın köpeği. Çok tatlısın sen anne.
Niye beni söylemedin
Kocaman olmuş ya. Minicikti, kocaman olmuş. Yeni gelin kahvesi.
İşediğini söylüyor.
<laughs> Yeni gelin.
Ee,
<laughs> Yeni gelin. Abla kaç yıl oldu? sekiz oldu değil mi sizin? iki bin on ikide evli.
Oldu anne ya, aynen.
Evet. Ne yediriyor oğlum deden sana? Köfte. Köfte.
Ha, elinde var, tamam.
Üç kuşak.
Ne almış yavrum sürer. Daha ya. Daha.
Timur domates aldı buzdolabından.
Pasaklım benim daha. Ya annenin ya domates geliyormuş çocuğa domates vermiyorlar.
Sürekli şey yapıyor. C E yapıyor.
Nasıl yiyor çocuğum domatesi?
Sen Nexon Zombies oynarsın.
Kabuğu.
Yalnız bayağı yedi ha anne.
Kabuğunu soysak daha da lezzetli yer belki. Kabukla biraz zorlanıyor.
Olmaz.
P U B G oynarım.
Bak biliyor onun
Tabii e şey
Gel.
açıldığını var ya sen.
eğlence maç oynarım.
Heh.
Geç.
Ye ye.
O adamı da eksilmek şöyle.
Geç.
Ha, ha.
Ha şimdi git dedene, Şükrü dedenin yanına. Git yürü. Ha. Ha de bir şeyler diyorsun.
Bey, hanimiş benim oğlum?
Dede.
Hanimiş bak ya. Sen domates mi yiyor? Hani arabalar nerede?
Çayı ısıtıyor musun?
Timur çıldırıyor domatesle.
Bunun önüne demek ki bir domates vermek lazımmış.
Evet. Biz Diloş'a gidiyoruz. Şimdi çıktık evden. Saat şu an sekiz buçuk. Yaz işte, yaz havası. Şöyle bir saat, bir buçuk saat sonra da şey gelir. Eşi gelir Burak.
Yavaş yavaş sür, yavaş. Yapma oğlum, yapma.
Dün e, onlardaydık. Sonra dedik ki hani akşam böyle bir kaçalım. İşte değişiklik olsun diye. Timur'u böyle kırmızılar içine giydirdim. Esra teyzesini sandalettir. Esra teyze bak.
Doruk da bisiklet sürüyor dışarıda.
Hadi görüşürüz.
Şimdi arabaya bindim. Ee, Timur biraz burada oynuyor. Oynatıyor babası onu.
Alacak kucağına şimdi.
Ha, alacağım. Şimdi sizi Dilara'ya doğru yola götürüyorum. Ben hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim. Ee, bu videoyu izleyeceksin ve ne diyeceğimi anlayacaksın. Yani e, ayıp ettin. Ayıp ettin yani. Ben burada çocuğumla seni bekliyorum, kapıdayım. Sen neredesin? Böyle terbiyesizlik yok, daha da gelmem. Dilara'yı bekliyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Geldim de şimdi bekle diyor, bir iki dakikaya geliyorum diyor. Büyük ayıp. Rezillik ya. Başka bir şey değil. Bir daha gelmem. Biz şu an Diloş'umun evindeyiz. Çocuklar oyun oynuyor. Rıfat balkonda. Size dondan paçalıları göstermek istiyorum. Bu benim gururum. Timur'u karşıyım diye seviyor. Karşıyım. Kaş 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 kaş. Cici. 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 Şu an Dilara ile beraber waffle yapıyoruz.
Ama, ama zayıflayacağız.
Çünkü ben tatildeyim ve tatilin günah olmaz. Biz artık e, ne yiyeceğimizi <laughs> şaşırdık. Kudurduk açlıktan.
Seviyoruz bu hayatı.
Hadi dökelim anne.
Hep gönül istedi.
Lan yalancı, sen bana bugün mesaj atıp demedin mi? Waffle yapayım sana gel diye.
Oo, inanamıyorum. Bile bilmiş olabilir.
Neyse.
Ama o da hiç reddetmedi.
Neyse. Evet. <laughs> Hiç waffle affetmem çünkü. Waffle önemli bir detay.
Sağlık bir kere, meyve yiyoruz burada.
Öyle. Afiyet olsun. İyi hadi ben şunları bir yapayım da ondan sonra konuşak sizden gene.
Şimdi waffle'da son noktayı.
Üflüyor üflüyor.
Bunları buzluğa, şey, dolaba koyuyorsun ya, çok zor sıkılıyordur bence.
Ya bizim bir arkadaş da gelecekmiş bu akşam. O ileriki mağazada.
Hı?
Benim personelim de.
Yo, benimki niye zor sıkıyor?
O çok seviyor beni, bırakmıyor şimdi. Abi ya müdürüm dedi ya, gelecektim ben seni almaya da dedi.
Neyin markası?
Onlara son dakika dolap paleti gelmiş.
Ben şeyden zannettim.
Bir de şimdi yarın Perşembe günü ürünler falan var hazırlanmış.
Şey, neydi o? Ee, kart, kart doru.
Onları çıkartacak. Benim bir saati bulur dedi gelmem dedi.
O donuyor olabilir ya.
Yani dedi şimdi oğlum ben bekleyemeyeceğim dedim.
Video var ya.
Çok karışık sevmiyorum ben. Gözüme hitap ediyor.
E gün içinde böyle bir ara bulup da hazırlanamıyor mu?
Ben zaten muzla kivi yemiyorum.
O gün içinde hazırlanıyor zaten o.
Yediğim çikolatayla çilek.
Onların sorunu şu, çıkartırlardı da hazır malı çıkartacaklar dışarı ama bu dolap
Az bir şey cevizinden çalabilir miyim?
Cevizinden çalabilirsin.
paleti geliyor. Şimdi onların mağaza bir de cirolu mağaza.
Bak şuradan da koyabilirsin.
Şimdi bizim dolap paleti bu
Ama bu gururun cevizi.
Olsun, var o
Bunlar değil.
kadar geliyorsa onlara bu kadar geliyor.
dolapta bir sürü ceviz
Bu ne ya?
Şimdi o dolap paletinden çektiği
var var dolapta ceviz var.
Ağzınızın tadı yok ya.
bakmazsan, işinden versen bir saatini alır onların. Bir de kız şimdi yeni yardımcı oldu.
Gene hangi kızı kesin?
Tam da şey değil.
Aa, şunu alma.
Soru şimdi yanlış yapmayayım diye de daha dikkat etmeye çalışınca
Adamın işini bilmeyelim akşam akşam waffle, waffle boy olmayalım.
Bir saniye alınca
o ara hadi ya ben malı atıyorum ondan sonra çekiyorum.
Hı.
Ben bunu attım mı attım bu var mı malı tanıyorsun ya artık öyle çek. Yoksa ona orada mal mı bu burada mı o orada mı dedim mi o
Bozmuş. Ne bozmuş?
Yani paletini aldıysan değil mi?
orada.
Tek tek pazar
Yani bir şey koyuyor, iki parça ürün var mesela çikolata koymuş şöyle altmış gramlık işte şeyli ülkeli. Araya bir yere sokuşturdum onu, onu bulacağım diye orayı talan ediyor.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Dışarıda elli milyon, burada bedava. Şimdi hemen enişteme götürüyorum.
Kime verir?
Canım enişte. Enişte!
Aman tanrım.
Kurbağa prens.
Oo. Bak hala altı sıcak, en sevdiğim. Bak bak.
Burada mı yiyeceğiniz?
O masayı yani
İçeride, içeride yeriz ya.
İçeride yeriz, tamam.
bence bir waffle yaptık mutfağın halinde.
İçeride yeriz ha. Rahat rahat.
Evet, bakalım. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş değil mi?
Harika.
Sineği de alır mısın şunu? <laughs> Evet. Tatilin günahı olmaz, bol bir.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Ha, bu da hemen kameralara alıştı ha. Görüyorsun, dili anlatmaya gerek yok. Hadi bize afiyet olsun.
Biz sohbet ettik, muhabbet ettik. Kameranın şurasına bakıyorsun.
Ha, <laughs> pardon, çok özür.
Sohbet ettik, muhabbet ettik. Bayağı böyle bir güldük, eğlendik. Her zamanki gibi.
Bayağı güldük. İki gündür ulaşabildiniz.
Çocuğun eşyalarını ben toplarım sana.
O zaman bu vlog burada bitsin. Ee, çok fazla bir şeyimiz yok. Yani yedik, içtik, eğlendik.
Bayağı yedik çünkü.
Bayağı yedik. Güzel yedik. Bu da eniştem alır kendileri.
İyi yedik şu. Kocam benim oluyor benim.
Evet. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sevgili gösterirsin.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zili aktifleştirip bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.